Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kim Daha oyununu oynayacağız. Annem soruları soracak. Babam da e, cevap kimse e, kafamızı suya bandıracak. Hadi başlayalım.
Evet.
Kim daha uykucu?
Kim daha uykucu?
Anne sessiz söyle. <laughs> Alakası bile yok.
Kim daha soğukkanlı? Kim daha çok telefonla uğraşıyor?
Kafayı bal. Anne yavaş sor birazcık kafa.
Kim daha iyi sır tutar?
Bu hiç tutamaz.
Kim daha iyi?
Sen tutamazsın işte. Bu tutar.
Kim daha tembel?
Alakası yok.
Hadi.
Sessiz. Evet sen daha çok tembelsin.
Kim daha çok alışveriş yapar?
Hiç ne kalemi biter ne başka bir şeyi biter.
Hadi hadi hadi.
Yiyecek içecek desen zaten.
En kavgacı kim?
En kavgacı. Sen hazırlan bence.
Ama baba ben değil miyim?
Yani bitmiyor kavgaları.
Kim daha çok cimri?
Cimri.
Ah, Kalkmayın bence.
Ne yapacak ki?
Yani aslında bu cimri değil bu paylaşır parasını.
Hadi. Şöyle biraz daha.
Allah bizi sizin bela.
Kim daha çok acımasız?
Acımasız.
Tutma ya.
Kim daha çok konuşur?
Oğlum merhametlidir.
Ya anne dur bir gözünü falan sileyim bekle.
Kim daha çok konuşur?
Konuşur. Bunun konuşması çok biraz ya.
Anne dur. Ba anne bekle bir şeyimizi falan şey yapalım yüzümüzü silelim.
Ha.
Kim daha gezgin?
Gezgin. Gezmeyi sever arkadaş.
Bu. Kameradan görüyorsun bu sefer.
Kim daha çok söz dinler?
Söz dinler canım benim oğlum.
Yüzünü sil havlundan. Elimizde tutalım.
Oğlum söz dinliyor.
Ya ben de dinliyorum ya.
Akıllı. Sen de dinlersin ama.
Kim daha önce evlenir?
Bu.
Bunun manitası. <laughs> Anaokulundan beri adamın manitaları bitmiyor. <coughs> Evet. Yeni soru.
Kim daha çabuk ağlar?
Ağlar.
Ben.
Ya evet bu sen biraz duygusalsın.
Ya kimse ben falan demesin, benim falan deme.
Evet.
Alalım sorumuzu.
Kim daha bakımlı?
Gece gündüz, gece gündüz.
Evet ama annem de. Hadi.
Kim daha şımarık?
Şımarık.
Ben.
Allah sizi.
Yani. Hani kötü bir şımarıklık değil ama şımarık yani.
Kim daha...
Okuma.
Aha bak Ukku var.
Hakkı var.
Kim daha temiz?
Temiz. Yani bakımlı olduğu için herhalde bu daha temizdir.
Ama ikimizi de aynı anda basabiliyorsun.
İkisi de temiz o zaman.
Kim daha nazlı?
Dur anne ya.
Nazlı.
Ya.
Hiç nefes aldırmıyorum.
Ama anne kalkalım da öyle sor.
Hangisi anne sözü dinlemez?
Elhamdülillah.
Dinlemez.
Oh!
İkisi de nadir. Oo yavaş.
Sırtıma bu.
Sırtına vurdum ki şey. Su mu yuttun? Şımarırsan yutarsın.
Kim daha iyi bir yöneticidir?
Yöneticidir tabii ki Maya.
Çekiyor.
Bugün Sabancı'ya koy CEO'luk yapar.
Daha erken zengin olur.
Daha erken zengin olur.
Sen, sen topladın.
Sanki bu bu olacak gibi. Futbolcu sonuçta.
Baya sen elleme.
Tamam.
Kim daha tembel?
Tembel.
Az önce sordun ya.
Sormuştum bunu.
Ne çıktı? Kim yurt dışına daha kolay taşınır?
Taşınır. Bu bizden ayrılamaz. Bu bence bu da gitmez de yani.
Gider.
Giderim.
O zaman sok.
Ben de giderim de.
Kim daha kolay ünlü olur?
Her şey yolunda mı?
Nefes alma falan.
Kim daha sert karakterlidir?
Sert karakterli. Yani ikisi de şey ya. Sen ama yok sen girme.
Aslında ben
Kim daha kolay iş insanı olabilir?
İş.
Evet, iş insanı.
İkisi de olmaz bunların iş insanı.
Yazıklar olsun. Diş doktoru diyor.
İş insanı ol iyi olmuyor işte. Evet.
Kim daha çok plana göre hareket eder?
Başka soru.
Plana göre. Yani ikisi de bence plan program dahilinde hareket edebiliyorlar.
ama ben de miydim?
Bendim net ikili.
Kim daha çabuk aldatır?
Aldatı yani öyle saçma soru olur mu ya?
Ne yazıyor?
Tamam geç o zaman sorma onu yani.
Hadi.
Aynen. Kim daha kalp kolay kırabilir? Yok yani. Nerede gördün?
Senin gibi Allah.
Devam edelim.
Senin Değil mi baba bir olmaz olsun.
Kim daha çok ağlar?
Mesela şekil A'da görüldüğü gibi. Ağlar. Sordun bunu az önce.
Kim daha güzel yemek yapar?
Yani.
Ya ama güzellikten.
Güzel bir şey ama yine de
Kim daha güzel şarkı söyler?
şarkı.
Ben.
Oğlum, oğlum daha güzel söylüyor. Oğlum sen elini oradan şey yapma. Tamam tamam. Sakin ol. Boğacaksın. Kendi kendine boğacaksın.
Oo.
Kim daha kıskançtır?
Kıskanç. Sen.
Ne alaka Zeynep?
Ya nasıl ya?
Seni seçtim. Pikachu.
Seni seçtim kaç.
Kim daha alıngan davranır?
Kurulama kurulama.
Kim daha düzenlidir?
Düzenli.
İyi bir şey.
Hayır bu daha düzenli.
Ya ne alaka?
Evet evet hayır bu çocuğum çok ufaktan beri üstünü başını kendi giyer kendi şey yapar.
Yönetmen gibi beğenmedim.
Tamam bitirelim o zaman.
Tamam.
Bitir o zaman.
Evet videomuz buraya kadar. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
El sallayacak mısın?